Yani bize düşen halisane bir niyetle günahtan dönmektir kardeş. Hiçbir günah Allah'ın rahmetinden büyük değil. Yeter ki biz samimi olalım ha. Şahin, dönmek gerek kardeş.
Şimdi ben seninle o bahsettiğin tekkeye gelsem beni de kabul ederler mi?
Etmez olurlar mı kardeşim? Etmez olurlar mı? Cümle cihan yüz çevirse onlar çevirmez.
Kızmazlar mı bana? Ayıplamazlar mı?
Kızmazlar, ayıplamazlar. Hatta bağırlarına basarlar, çok sevinirler. Bunlar günaha düşman kardeş, günahkara değil.
O vakit sen de kralsın kardeş.
Bizimki hep suydu zaten kardeş. Biz de aşk sarhoşuyuz. Haydi.